Güreş milli takımımız U23 şampiyonasında bizleri gururlandırdı ve takımımızdan da 3 sporcu, sanıyorum da bir kulüpten 3 sporcu milli takımda sadece Beşiktaş'tan vardı. Siz de bugün takımımızla buluştunuz. Onlarla birlikte neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tebrik ediyorum kardeşlerimi. Gerçekten büyük bir emek veriyorlar, mücadele ediyorlar. Dediğiniz gibi ilkelerin kulübü olan Beşiktaş'ımız da her zaman öncüdür. Yine 3 tane sporcuyla milli takıma, gerekse Türk sporuna ve kulübümüze hizmet etmekteler. Ben öncelikle sporcu kardeşlerimizin anne ve babalarından başlamak istiyorum. Ve annelerine, babalarına ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok güzel pırıl pırıl evlatlar yetiştirmişler. Allah razı olsun. Bugün Türk sporuna ve bayrağımızı dalgalandırıyorlar. Ben bunlarla gurur duyuyorum. O anne babaya da özellikle teşekkür ederim. Bütün sporcu arkadaşlarımızın. Bundan sonraki süreçlerinde de başarılar diliyorum. Bunlar daha çok başarılar, daha çok madalyalar alacaklar. Buna canı gönülden inanıyorum. Onlara ben baktıkça bunları hissediyorum zaten. Nesrin 2 dönem üst üste Avrupa şampiyonluğunu elde etti. Önümüzde ne var Nesrin?
Büyükler Avrupa Şampiyonası var başkanım, inşallah nasip olursa. Orada da ikinci kez Avrupa şampiyonu olmak istiyorum.
İnşallah olursun. En büyük temennimiz o.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Avrupa üçüncüsü oldum.
Birincilik olacak bundan sonra Allah nasip ederse.
İnşallah.
Doğru mu?
Önümüzde Avrupa Şampiyonası'nda takımdayım. İnşallah orada birincilik.
Ben bunu hissediyorum sizden. Alıyorum ben bu enerjiyi sizden.
Evet. Önümüzdeki Dünya Şampiyonası'nda inşallah U23 Dünya Şampiyonu olacağız.
İnşallah. Ben hepinize ayrı ayrı tekrardan teşekkür ederim. Türk sporuna, camiamıza, ülkemize bunları bize yaşattığınız için ben kulübümüz adına, Sayın Başkanımız adına, Yönetim Kurulu adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki Beşiktaş'ımız var. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Nesrin, bir kez daha bizleri çok gururlandırdın. Haberini aldık, çok mutlu olduk. Bir şampiyonluk daha geldi. Neler hissediyorsun, neler söylemek istersin?
Evet, çok şükür yine güzel bir şekilde çalıştık, mücadelemizi verdik. Çok şükür utandırmadı Allah bizi ve ikinci kez U23'te Avrupa şampiyonu oldum ve bu benim kategorilerimde dördüncü kez Avrupa şampiyonluğum. Mutluyum, arkadaşlarım da sonuna kadar mücadele verdi. Onlar da inşallah bir dahakine altın alacağına inanıyorum. Güzel bir takımız, güzel bir ekibiz. Hocalarıma teşekkür etmek istiyorum ve başkanımıza özellikle önce Serdal Adalı Başkanıma ve Selahattin Bey'e teşekkür ederim. Gerçekten emeklerini hiçbir zaman eksiltmiyorlar. Her zaman yanımızdalar. Emek veren, dua eden herkese çok teşekkür ederiz. İnşallah önümüzde şu an Avrupa Şampiyonası var.
Ona tekrardan yine hazırlanacağız. Orada ikinci kez yine Avrupa şampiyonu olmak istiyorum. Bu şekilde inşallah daha nice şampiyonluklara Beşiktaş'ımızı gururlandırmaya her zaman devam edeceğiz.
Tebrik ederim hem seni hem takımımızı hem de milli takımımızı bizleri bir kez daha gururlandırdınız. Hem şampiyona ile ilgili hem de bugün yönetim kurulu üyemiz Selahattin Solmaz'la bir araya geldiniz. Neler söylemek istersin?
Şu an çok mutluyum. Hedefim tabii ki de şampiyon olmak için gitmiştim oraya, U23 Avrupa Şampiyonası'na. Nasibimde Avrupa üçüncülüğü varmış. Ama bu başarı beni daha çok hırsa getirdi. U23 Dünya Şampiyonası'nda inşallah altın madalyayı almak için elimden geleni yapacağım. Yönetim kurulumuza ve başkanımıza çok teşekkür ederim. Her daim bizi destekliyor ve yanımızda. Onun dışında milli takım hocalarımıza da çok teşekkür ederim. Kulüp hocalarımıza da çok teşekkür ederim. Her daim bizim destekçimiz. Bu başarı zaten hep birlikte beraber olduğumuz için geliyor. Çok teşekkür ederim herkese.
Ben teşekkür ediyorum. Bundan sonrası için de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni ve tabii ki takımımızı. Çok önemli bir başarıya imza attık. Sen de madalyanla geldin. Bugün kulüpte de yönetim kurulu üyemiz Selahattin Solmaz'la bir araya geldiniz. Neler söylemek istersin? Hem şampiyonayla ilgili hem de bugünle ilgili.
Çok teşekkür ederim. Kendi adıma çok mutluyum. Bu benim U23 kategorisindeki ilk madalyam. O yüzden benim için çok değerli. Bu turnuvadaki eksiklerimi üstüne koyarak önümüzde Büyükler Avrupa Şampiyonamız var. Orada bunları telafi etmeye çalışacağım. Orada yine Avrupa Şampiyonluğunu hedefliyorum. Bugün başkanımız bizi çok güzel ağırladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tüm kulüp yöneticilerimize, kulüp antrenörlerimize hepsine çok teşekkür ederim.
Hocam öncelikle tebrik ederiz. Güreş şubemiz bir kez daha bizi gururlandırdı. Her zaman olduğu gibi bu kez de milli takımda 3 sporcumuz madalya kazandı. Bugün de yönetim kurulu üyemiz Selahattin Solmaz'la bir araya geldi takım oyuncularımız hem de sizler de. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Güzel bir müsabaka oldu bizim için. 3 sporcuyla katıldık. 3 tane madalya aldık. Bir tanesi altın, iki tanesi bronz madalya. Hem Beşiktaş'ımıza hem ülkemize yakışır bir yani şampiyonluk nasip etti bize. Güzel bir geçti yani.
Peki hocam, aynı zamanda bugün de yine yönetim kurulu üyemiz Selahattin Solmaz'la bir araya geldik. Hem sporcularımızla bir hatıra fotoğrafı çekildi, tebrik etti. Hem de bundan sonrası için güreş şubesinde bizi neler bekliyor? Önümüzde hedeflerimiz neler, onu da sormak istiyorum.
Sayın Yönetim Kurulu üyemiz Selahattin Solmaz bizleri çok güzel ağırladı. Çok güzel, kendisine teşekkür ederiz. Desteğini sonsuz bizlere sunuyor. Sayın İkinci Başkanımız Hakan Daltaban'a, Sayın Başkanımız Serdar Adı'ya özellikle teşekkür ederim. Hakan Daltaban Başkanımız bizi desteklerini hiç şey yapmadı. Bizim yani yaklaşık bir 5 yıldır kendisi desteğini bizden hiç esirgemez. Ona şükranlarımı sunuyorum. Önümüzdeki Büyükler Avrupa Şampiyonası var. Ayın 8'inde başlıyor Slovakya'da. Nesrin 68 kilo, 72 kilogramda ülkemizi temsil edecek. Selvi İlyasoğlu 62 kilogramda ülkemizi temsil edecek.
İkisinden de madalya bekliyorum. Tabii ki umudumuz altın madalya. İnşallah kulübümüze ikinci bir altın madalyamızı kazandırırız. Geçen sene Nesrin 72 kilogramda Avrupa şampiyonu oldu. En genç Avrupa şampiyonu olan sporcumuz oldu ülkemiz olarak ve güreş branşında tabii ki bu. Geçen sene 2 yıl üst üste dünya şampiyonu olmuştu. Bu yılda 2 yıl üst üste Avrupa şampiyonu olmak nasip olur inşallah.
İnşallah hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.